Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasında Gazze ve Ukrayna-Rusya Savaşı üzerinden bir ayrışma oldu. Özellikle Ukrayna konusundaki bu ayrışma Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni seçilen başkanı Trump üzerinden Trump'ın söylemleri Avrupa Birliği'ni ve Avrupa devletlerini artık yalnız bıraktığını, onların savunmasını yapmayacağı üzerinden bir yaklaşım var. Özellikle Grönland adaları üzerinden ve Ukrayna'nın Rusya ile olan savaşında Ukrayna'yı değil de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Rusya Devlet Başkanı Putin'i seçmesinden sonra özellikle bugünlerde görülmekte ki Almanya'da dün itibariyle bir seçim oldu ve seçimi Hristiyan Demokratlar kazandı ve ilk söylemleri artık biz özgürleşmek istiyoruz şeklinde bir yaklaşımları oldu. Bu yaklaşım aslında Avrupa Birliği'nin hatta savunmamızı güçlendirecek, herkesin kendi savunmasını güçlendirecek hareketler ya da çalışmalar yapması gerektiğini milli savunması açısından bahsediyor bütün ülkelerin. Artık Avrupa Birliği'nin NATO ile alakalı kaygılarının oluştu ve Avrupa ülkelerinin bundan sonra her ulus ülkenin ya da her ayrı Avrupa ülkesinin kendi savunmasını kendisinin yapacağı ve bunun için hazırlık yapacağı üzerine bir durum oluştu. Şu göründü, Avrupa Birliği artık Amerika Birleşik Devletleri hareket etmeyeceği, Amerika'nın da bu şekilde devam etmeyeceği görünüyor. Fakat bunun ben uzun vadede Amerika Birleşik Devletleri'nin zararına olacağını düşünmekteyim. Şimdi bu duruma gelmesinin asıl sebeplerinden bir tanesi Trump'ın aslında ekonomik olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisinin çok iyi olmamasından kaynaklı. Hani Avrupa Birliği'nin yük olarak görüyor bu konuda. <clears throat> Hem askeri olarak hem de ekonomik olarak sürekli destekledi Avrupa Birliği'nin devletlerinin kaynaklarını keserek öncelikli olarak kendi ekonomisini kurtarmak istiyor. Ve saldırdığı bölgelere ve el koymak istediği bölgelere bakıldığında bunun amacının tamamen Ukrayna üzerinde, Ukrayna'daki Donbas ve Donetsk bölgelerindeki kaynaklarla alakalı, yerel kaynaklarla alakalı Putin'le yakınlaşmasının en büyük sebebi budur. Ve ben çok kez ifade ettiğim gibi Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya dünyanın en büyük nükleer iki gücü. Ve bunlar hiçbir zaman büyük bir savaşa girmediler ve savaşacaklarını ben çok zannetmiyorum. Dünyanın aslında <laughs> baktığın zaman en büyük ittifak halinde hareket eden iki devleti gibi görüyorum. Bugün de o duruma gelindiğini ifade edebiliriz. Neticede Amerika Birleşik Devletleri çıkarı neredeyse oraya göre, o duruma göre hareket ediyor. Bugünden itibaren daha fazla Rusya ile yakınlığı artacak ve Ukrayna'daki kaynakları da birlikte, bu kaynakları birlikte çıkaracaklar, birlikte kullanacaklar ve birlikte kazanacaklar. Önemli olan iki konu var bu Ukrayna üzerinde. Bir tanesi yer altındaki madenler, ikincisi buğday ve tahıl üzerindeki oyunlar. Bunları Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya bunun üzerinden bütün dünyayı kontrol etmek istiyor ve bunun üzerinde bütün siyasi stratejisini geliştiriyor. Ve bu gördüklerimiz ve bu yaşadıklarımız tamamen bunun üzerine kurgulu. Yine tekrar söylüyorum, Gazze, Suriye, Ukrayna ve özellikle Ermenistan üzerindeki yeni kurulacak bir hat üzerinden, daha doğrusu bu blok üzerinden Orta Asya ve Asya Pasifik'e doğru yeni bir ekonomik savaş başlayacak. Avrupa Birliği de burada yer almak istiyorsa, yeniden var olmak istiyorsa bu hamlelere karşılık Almanya'nın yaptığı gibi kendi özgürlüğünü tekrar kazanmak zorundalar. Kazanmak için mücadele edecekler. Bu arada Avrupa Birliği mutlaka Türkiye'ye ihtiyaç duyacak savunma açısından. Ve Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne çağıracaktır. Avrupa Birliği'ni almak için de çeşitli heyetler de gelmeye başlayacaktır. Fakat ben bu defada Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesinin ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. Türkiye'nin Türk Devleti Teşkilatı üzerinden Orta Asya ve Asya Pasifik'e göre yeni bir siyasi yaklaşım sergilemesi gerektiğini ve o şekilde davrandığını da görüyorum. Yeni de Asya söylemi de bunun üzerine örtüşüyor. Ondan dolayı artık aslında bizim sürekli ifade ettiğimiz şeyler var. Ne Avrupa Birliği, ne Şangay İşbirliği yaşasın Türk Birliği diye biz Türk milliyetçi olarak söylemlerimiz var ve bugün yaşadıklarımız, dünyada olanlar göstermektedir ki Türkiye'nin tek kurtuluş reçetesi Türk Devleti Teşkilatı üzerinden yeniden yönünü Asya'ya döndürmek, yeniden Asya yaklaşım üzerinden, yeni planlar üzerinden, yeni gelecekler üzerinden programlar yapmaktır. Türkiye ancak bulunduğu ekonomik sıkıntılardan ve bölgede güç olmak istiyorsa ve güç olmak istiyor Türkiye yüzyılı olarak Yönünün tam olarak doğuya dönmesi gerekiyor. Artık Batı ile ilgili kaygılar, endişeler artmıştır ve Batı'dan çok kazanacak bir şey de kalmamıştır. Artık Türkiye önemsenecektir. Türkiye'nin önemsendikçe de Türkiye'nin değeri de artacaktır. Onun için Türkiye bu noktada en önemli iki başlık var. Kendi güvenliği ve geleceğinin teminatı olarak sorun yaşamadan birisi iç barış, ikincisi Suriye konusunda bir an önce çözülmesi gerekiyor. Fırat'ın doğusuyla alakalı da bu dahil olmak üzere. Bunları yaptığı sürece Türkiye'nin önü açılacaktır. Şu an zaten mevcut iç siyasette Cumhur İttifakı'yla güçlü bir siyasi iradesi vardır ve dünyaya kabul ettirdiği bir kabul vardır. Yani Türkiye'nin artık lider ülke konumunda ya da güçlü ülke konumuna gelmiştir. Bu yakaladığı dış politikadaki başarıyla da devam etmesi gereklidir. Bugün Almanya'nın seçimleri sonrası Almanya'nın feryadını ve bağımsızlık ve özgürlük çağrılarını duyduk. Bu çağrılar üzerine sizlerle sohbet ettik. Çok önemlidir. Bundan sonra değişik siyasi olarak da, sosyal olarak da ve devletler arasında farklı topluluklar, farklı birleşmeler olacaktır. Yerini ve zamanını iyi stratejiyle belirleyenler kazanacaktır. Dünyadaki iki güç Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya tek ittifaktır. Ve buna karşılık Türkiye yine defaten söyledim. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri Orta Asya Türk devletleri üzerinden ve Asya Pasifik'teki devletler üzerinden etkisini daha fazla arttırmadan buralarda etkisini arttırmalıdır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı haftalar diliyorum.